Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler bugünkü Gayetül İhtisar Şafii fıkhı dersimizde ticaretteki ortaklık konusunu işleyeceğiz inşallah. Bismillah diyelim, okumaya başlayalım. Faslun bölüm, bu fasıl ki fi şeriketi, ortaklık hakkındadır. Veli şeriketi, ortaklık için vardır. Hamsu beş şeraite şartlar. Ortaklık için 5 şart vardır. Şimdi kardeşler, ortaklık iki şey üzerine yapılır. Biri mallar üzerine, diğeri ise nakit paralar üzerine. Gayetül İhtisar kitabı kısa ve özet bir kitap olduğu için bize burada paralar üzerine yapılan ortaklığı anlatacak. Diyor ki ortaklığın 5 şartı vardır. Birincisi en yekûne olması, o ortaklığın ala üzerine naddin, işlenmiş para üzerine olması. Nakit üzerine olması. Şimdi kardeşler, eskiden paralar altın ve gümüşten yapılıyorlardı. Yani ham olan altın ve gümüşün para haline çevrilmesine nad denir. Yani para haline çevrildikten sonraki o haline nad denir. Demek ki bir kimse ham altın, ham gümüşle ortaklık yapamaz. Onun para haline çevrilmesi gereklidir. Burada diyor ki burada mini beyaniyedir. Burada nad kelimesine örnek vermiş. Mine derahime ve denanire. Dinar ve dirhem altın ve gümüşün para haline getirildikten sonraki hallerinin ismidir. Ha biz günümüze uyarlayacak olursak da kağıt paralar, cumhuriyet altını, yarım altın, çeyrek altını da buna örnek verebiliriz. İkincisi ve en yettefika, ittifak etmesi, yani aynı olması fil cinsi, cins hususunda ve nev'i, bir de nev hususunda, yani çeşit hususunda. Her ikisinin birleştirdiği mal veya paranın aynı cins ve aynı çeşitten olması gereklidir. Mesela diyelim ki bir kişi gümüşüyle diğeri altını birleştirip de ortaklık yapmak isteseler bu olmaz. Her ikisinde aynı cinsten olması gereklidir. Yani o altınsa o da altın. O gümüşse o da onunki de gümüş. Onunkisi kağıt paraysa bununki de kağıt para. Bu şekilde aynı cinsten olması gereklidir. Bir diğeri ise ve nev'i, bir de nev cinsinden. Çeşit cinsinden de çeşit açısından da daha doğrusu aynı olması gereklidir. Mesela diyelim ki her ikisi de kağıt paradır ama biri Türk parasıdır, diğeri dolardır. Bakın burada çeşit farklı. Cins aynı ama çeşit farklı. Çeşidin de aynı olması gereklidir. Cinsin de aynı olması gereklidir. Üçüncüsü ve en yahlita, karışması maleyni. Her iki malın da karışması. Şimdi diyelim ki iki kişi ortak oldular. Her ikisi de bir takım paralarını birleştirdiler. Fakat şöyle söylediler. Dediler ki senin malın işte şu kasada dursun, benimkisi diğer kasada dursun. Hani ikisi ayrı ayrı olursa sanki hiç ortak olmamışlar gibi, bu durumda da ortaklık olmamış olur. Her ikisinin malının da karışması gereklidir. Bir diğeri ve en ye'ezene, izin vermesi külle vahidin minhume, her ikisinden her birini.
İkisinden minhuma, ikisinden külle vahidin her birinin izin vermesi li sahibihi arkadaşı için. Yani arkadaşına izin vermesi fit tasarrufi tasarruf hakkında, yani o paranın harcanması hakkında ikisinden her birinin arkadaşına izin vermesi. Şimdi kardeşler diyelim ki iki kişi ortak olmuşlar. Bu ikisinden bir tanesi istediği gibi bu para hususunda harcama yapabiliyor. Yani ticaret yapabiliyor, kar yapabiliyor. Fakat diğerine bu izni vermemiş. Söylemiş ki sen herhangi bir ticaret yapamazsın. Bu bizim birleştirdiğimiz para hususunda. Bu durumda ortaklık geçersizdir. Ortaklık olmamış olur. Her ikisi de birbirine bu izni vermesi gereklidir. Yani istediği gibi bu parayla ticaret yapma izni. Bir diğeri ve en yekûne olması er-ribhu karın vel husranu bir de zararın olması ala üzerine kadri maleyni her iki malın miktarı üzerine olması. Ala üzerine kadri miktarı maleyni her iki malın miktarı üzerine olması. Şimdi kardeşler diyelim ki iki kişi ortak oldu. Mesela diyelim ki her ikisi de paralarını birleştirdiler. Fakat ortak oldukları bu miktarın %70'i bir kişiye ait, yani işlerinden bir tanesi o malın %70'ini ortak, diğeri ise %30'unu ortak. İşte diyor ki ve en yekûne olması er-ribhu karın vel husranu zararın ala kadri maleyni. Her ikisinin malı miktarınca olması. Mesela diyelim ki bu her ikisi bir ticaret yaptılar. Bu ticarette elde edilen karın %70'i %70'lik ortak olanındır. %30'u ise %30'luk ortak olanındır. Veya zarar olduğunda herhangi bir konuda zarar ettiklerinde bu zararın yine %70'i o mala %70 ortak olana aittir. %30'u ise yine o mala %30 miktarınca ortak olana aittir. İşte diyor ki ve en yekün olması ribhu karın vel husranu zararın ala üzerine kadri miktarınca maleyni. Her iki malın miktarı üzerine olması. Ve likulli vahidin minhuma. Her ikisinden her birin. Ve likulli her vahidin birinin her birinin minhuma ikisinden. İkisinden her biri için vardır. Feshuha o ortaklığı iptal etmesi. Fesh etmesi. Yani hükmünü ortadan kaldırması vardır. Mete şa istediği zaman. Mete zaman şa'e istediği, dilediği zaman o ortaklığı feshetme hakkına sahiptirler her ikisinden biri. Ve mete ne zaman ki mate ölürse ehaduhuma her ikisinden birisi her ikisinden biri yani iki ortaktan biri ölürse Betelat batıl olur. Yani bunların ortaklıkları bozulmuş olur. Yani o ortağın varisleri gelip de diğer ortağa şunu söyleyemezler. Hani biz işte senin ortağının varisleriyiz. Biz senin bu şeyindeki, senin bu malındaki ortaklığı devam ettireceğiz. Böyle bir hakka sahip değillerdir. Ha karşı taraf her ikisi de kabul ederse bu durumda ortaklık devam ettirebilirler. Ama aksi takdirde böyle bir hakları yoktur. Bir kişi öldüğü zaman direkt ortaklık bozulmuş olur. Kardeşler dersimiz buraya kadar yeterli olsun. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.